Dünya tatlısı. Anne seyrediyordu yine değil mi?
Evet hocam, seyrediyor.
Ama nasıl hoşuna gidiyor senin güzelliğin.
Çok hoşuna gidiyor hocam.
Maşallah.
Değil mi?
Zaten sürekli dile getiriyor.
<laughs> Şekerliğin, ballığın, kaymaklığın. Zaten bak Allah soyadını bile bal.
Evet, Baloğlu.
Değil mi? Baloğlu. Ya tabii. <laughs> Allah o şekerliğini öyle bir kaderle vurgulamış inşallah.
Elhamdülillah. Hocam hem benim için hem ailem için sizin talebeniz olmak şeref gerçekten. Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Annem hocam belgesellerinizi, kitaplarınızı alıyor. Kitaplarınızı arkadaşlarına da dağıtıyor. Ve okudukça yeni kitaplarla değiştiriyor.
Ama gerçekten çok şeker bu ya.
Maşallah.
Maşallah, evet, hakikaten öyle.
<laughs> Yani bu kadar tatlı olması hayret.
Maşallah.
Maşallah.
Bakışların şekerliğine bak. Şu bakışların şekerliğine.
Elhamdülillah. Maşallah hocam.
Cildi bebek cildi gibi. O kadar güzel
Maşallah.
Maşallah.
maşallah. Hayret
Elhamdülillah.
Maşallah.
maşallah. Elhamdülillah. İmanın bereketi. Küfür içinde olsa, cahiliye kafası içerisinde olsa Allah esirgesin kim bilir ne hale gelecekti. Allah imanıyla benim bu güzelimi, bu benim canımı nur haline getirdi. Nur parçası haline getirdi.
Maşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
Bak mesela Didem de 36 yaşındasın sen değil mi?
36 yaşındayım hocam.
Maşallah bak.
Maşallah.
Evet.
Şu gençliğe, şu güzelliğe bak
Maşallah.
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 Elhamdülillah.
36 yaşında hanımlar ben görüyorum.
Tabii.
Maşallah. Her talebemde maşallah böyle bir dinçlik, güzellik, sağlık, sıhhat görüyorum.
Maşallah.
Olağanüstü bir genel kültür. Canlılık, hayata bağlılık, sevinç, şevk, estetikten, güzellikten zevk alma, nezaket, kalite, klaslık, hoşluk, her türlü güzellik üstlerinde oluyor. Elhamdülillah maşallah.
Maşallah.